Az kalmış bak. Bak. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Hı? İyi misiniz? Hı? Ne yapıyorsunuz? Gel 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 gel. Kurban olurum sizi ya. Garip yavrularım. Şuna var ya. Gelmem diyemezsiniz. Bugün işim vardı diyemezsiniz. Gel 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 gel. Gel bakayım. Bir sıkıntısı var ki. Hemen bakacağım. Bunların karnını doyurayım. Gel. Gel. Bugün gel. Gel. Sana yaş mama, yaş mama. Gel. Gel. Gel bakayım sen nasıl oldun gel. Şşt, sindirme onu. Gel. Gel bakayım gel. O bana geliyor gel. Gel sindirme onu. Niye sindiriyorsun? Ha? Onun ne sıkıntısı var lan? Oradan bir ses geliyor ama. Bakacağım. Nasıl oldun? Yürüyüşü neyi değiştirdin yürüyüşü. Bunu bilmiyor belleme. Tüyler neye geldi? Ha? Bir buna ilaç vermedik. Ne yaptıysam olmuyor. Heh. Sen yaş mama. Tamam gel. Sen gel koca bebek gel. Gel. Bak. Gel. Gel. Ekmek de yiyelim mi? Çok güzel taze ekmek var. He? Yeni çıktı fırından. Rabbim razı olsun abilerinizden, ablalarınızdan. Gel bakayım. Bismillah.
Gel. Mesela bunlara çok atıyorum ki. Bismillah. Dışarıdan gelenler de oluyor. Dün fazla döktük. Karnlar tok. Ne oldu? Niye kavga ediyorsunuz? Ve şöyle beş kulaklar. Gel. Tamam, size yaş mama vereceğim. Bak. Gel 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 gel. O da bana geliyor. Gel lan bu. Gel. Gel. En güzel mamalardan arkadaşlar. Rabbim razı olsun. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Dur. Dur sana yaş mama. O da biliyor geleceğini. Tamam. Sıra sana da gelecek. Gel. Aferin. Bugün pazartesi.